Eslina, Barbie'yi gömelim mi? Gömelim mi anneciğim? Hadi gömelim Barbie'yi. Evet. Gel ben şimdi yardım edeyim. Şurayı açalım. Yatır anneciğim Barbie'yi. Dur birazcık daha açmam lazım. Barbie'nin boyu uzunmuş. Heh.
Olmadı.
Tamam, Barbie gömelim Elisa, ondan sonra yapalım, olur mu anneciğim?
Hayır anne.
Hadi Eslina.
Ben de dömebilir miyim?
Hadi göm Barbie'yi.
Ben de dömeyeceğim anne.
Göm kızım. Yüzünü gömme.
Elimde sesemez.
Evet, kafası açıkta kalsın.
Evet. Ben de öyle dömüyordum az kalsın. Havuzda. Elimde yani.
Göm Eslina, göm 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 göm.
Atma kardeşim. Hey, atayım yüzünü. Bana bu kadar yeter mi?
Eslina, Barbie yok oldu.
Atayım mı?
Bekle bir dakika, yüzünü açalım. Aa, açtı Eslina. Eslina bak, Elisa. <laughs> Su tabancasıyla yüzünü açtık.
Ben de yatırayım miyim?
Bakın. Eslina gördün mü? Yüzü çıktı.
Belki de eski annesi de.
Hadi Barbie'yi çıkartalım. Kumdan kale yapmaya devam edelim.
Evet.
Hadi.
Ben elimi yıkayıp geliyorum anne.
Yıka gel, beraber yapalım. Barbie'yi mi yıkayacaksın?
La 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 la.
<laughs> Ona biraz yakın tut anneciğim, o da koysun. Eslina, ablana yardım mı ediyorsun?
Ağlıyor değil mi?
Evet anneciğim, al diyor. <laughs> Beraber yapın kaleyi.
Yuvarlak olsun ama bozulmasın. Sen hadi yap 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 yap. Eğimi demeyeyim mi? Tamam eğimi. <laughs> Tadı oluyor. Kendisi. Oldu mu acaba?
Çevir bakalım. Çıkar şimdi.
Aa olmuş. Hadi.
Düzelt.
Güzel. Güzel mi yapıyor?
Sen bilirsin.
Sonra bir daha yapalım değil mi anne? Bunu biraz daha. Bu güzeldi, bu olmadı mı anne? Güzel.
Çok güzel oldu. <laughs>
Hadi kardeşim koş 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 koş. Sen de öyle ben çıkayım. <laughs> Sana bak çok güzel.
<laughs> Neler yapıyor Eslina?
Esna senin ayağını demeyeyim mi kardeşim?
<laughs> Elisa, Eslina'yı gömelim mi anneciğim?
Benim annem.
Baksana kendini gömüyor zaten.
Evet ama daha sonra.
Hadi gömelim onu biz. Hadi göm bakalım.
Gömdüm. Aşağıda ayaklarını döneyim mi anne?
Ha, sadece ayaklarını gömelim.
Evet. <laughs> Bir ayağa bak ya.
<laughs>
Şey yaptı.
Ne yapmış öyle?
Oldu gayet.
Göm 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 göm. Eslina ellerini kaldır. Ellerini kaldır Eslina.
Elimi gömdüm.
Kaldır. Kaldır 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 kaldır. Bak ellerini çıkar, ayaklarını gömelim.
<laughs>
Gıdı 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 gıdı. <laughs> Hadi göm bakalım.
Ya ayaklarını hareket ettiğimi sakın. Orada
Eslina. Aa! Gıdı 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 gıdı.
biraz daha yapayım.
Yap yap. Göm anneciğim.
İyice döndüm.
<laughs>
Anne ben.
Aa, gitti. Elisa bak.
<laughs>
Yaptığımız kaleleri bozuyoruz. Boz bakalım.
Ben de Hadi bir daha yapalım mı?
Yap anneciğim. Yap, boz.